Bu nasıl intro ya?
Oğlum bu nasıl intro ya hakikaten?
O nasıl bir introydu?
Kanka bizim internette nelerimiz var amına koyayım.
Nobody. Nobody. Nobody doesn't better.
İyi yapmışım lan.
Niye buna bu kadar tepki vermişim? Kaçırdım, dur bir.
Aa, kulağım.
Ha bunun...
I'm wallhack bitch.
Ya içimden bağırma amına kodum çocuğu dedim yani. Kulağım benim de acıdı hakikaten. Kısıyorum.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Aa senin klibi yayınladığın gün hashtag iri biri değil falan yazmışsın dikine.
Harbiden bakmış. Biz de böyle. Güzel bir şey yaptım, paylaşacaksın.
Oğlum canavar gibi alıyorum silahları falan ama ya o zaman.
Ben iki adam vurmadım mı az önce? Niye bir yazıyor ya bende?
Dakta dakta dakta.
Of bu inceymiş.
Çok güzel smoke.
Bir de yardım.
Ben harbiden öyle.
Abi devam var. Çok iyisin.
Dünyanın en hızlı ace'i lan galiba bu.
Ne? Ace mi?
Dünyanın en hızlı ace'ini aldım beyler. Dünyanın en hızlı ace'ini aldım az önce.
Aga ne günlerdi be.
Direncan'ın asistinde hepsini
Çok güzel günlerdi be. Bunları beraber yaşadığımız için çok mutluyum.
Direncan burada hepsini ben öldürdüm. Dünyanın en hızlı
Canım abi beni de nasıl övüyor bak.
Sizlerle.
Direncan'ın asisti falan diyor bak bak.
Ya başarı her zaman paylaşılması gereken bir şey. Tek kişilik başarı olmaz kardiyoloji.
Tamam çok hızlı yenelim de ben lig atacağım arkadaşlar.
Bak şimdi geliyor.
Beyler adam yayın yapıyor öyle.
Niye lan? Aa 1.6.
Ya siktir git sen.
Bu ne kadar eski bir video abi, CSGO yokmuş o zaman.
Oğlum
Lan oğlum.
Oğlum ben sarhoş gibi havaya bakıyorum.
1.6'da da kapıdan vururum beyler. Eyvallah. İyi günler.
Ya CS 1.5'ten de video açmazsın abi.
Hadi eyvallah.
Bu ne ya?
Nazdrovya.
Abi adamlar koymuş ben.
Desteklediğin için. Çocuklar. Eren çalıştın mı Hand Simulator'a?
Vay be eski günler.
Abi bu arada Unlost izledikçe gaza geliyor, katmanların hiç şansı yok demişler.
<laughs>
Abi gel gaza tamam.
Kendi videomu izlemem genelde biliyorsun. Osman Tosun hariç. Ama bakmak lazım arada böyle ya. Burada duvara flash atacağım galiba. Genelde o hareketi yapıyorum çünkü.
Direncan abi. Vur hepsini abi.
Kanka deneyeceğim.
Diren sakin ol tamam mı bak, sakin ol, beni dinle.
<laughs> Evrimin ne dinliyorsun?
Kanka yalana bak amına koyayım ama bak bak.
Bir şey diyeceğim, nereye gidiyorsun?
<laughs> Harbiden nereye nasıl gitti o mermi?
Onu hesaplamış.
Ne oldu ya?
Sakin ol tamam bak, sakin ol, beni dinle.
Ya gel.
<laughs> Beyler fare şurada amına koyayım.
Araba, araba. Bir de site, bir araba.
Kar var.
Oo o gazla.
Hadi sakin.
Aa.
Abi ses.
Yapma be.
Adamın gazı
Diren silah adamlara sok kardeşim.
Of.
Ben yine gaz veriyorum arkadan.
Ananı sikim bu iyiymiş ya.
Kanka ben yıllardır boş yapıyormuşum amına koyayım. Bunu anlamadım.
Çok iyiymiş.
Sok kardeşim.
Oğlum hiç araba geçiyor ve sadece tekerleğin altı gözüküyor. Eski günler. Alp TV cosplay.
B30 vurdum.
PUBG bayağıdır oynamıyoruz ya. Yok mu böyle Alp'i Mitrain'i falan alıp hep beraber bir 5 win streak kadrosuna girmemiz ya.
Harbiden yok mu ya?
Çok güzel olur.
Ben PUBG oynamam, beni boşuna çağırmayın.
Yok kanka çağırmayın seni zaten, şey yapma.
Yalvarma, gelmeyeceğim.
Değil mi beyler? İnsan özlüyor ya.
Bir harekete bak. Şu hareketi bir... Bu ne ya bu? Beyin bedava.
Kanka bakalım harekete de yani.
Gayet cool ayrıca Direnci abi. Ne var harekette?
Ama selamı veriyor aslında.
Beyin
Kanka benim tepkilerimin vuruşların sıklığı ve nadirliğine göre bir paterni var. Belli ki kafamda yani. Hep çünkü ya tamam iyi vurmuşsun falan dedim buna da mesela hani. Ama efsane o mesela o golf vuruşu kanka.
Long çıkın Evrim B'ye koysana.
Gireyim mi durayım mı?
Dur.
Ulan ne güzel Dragon Ball.
Eğim koy, önüne geçen adam olur.
Bak muhabbete bak.
Ki.
Chatte.
Verdin ki zaten.
İnsanlar kendini ne olarak görüyor bak. Yalvarmayın gelmem PUBG'ye. Gerçekten chatte
Evet Evrim öyle dedi gerçekten.
Yani.
PUBG yazışı beni benden aldı bu arada.
Oğlum bak, Gelmeyeceğim diyorum hala.
Kanka bak Mesela yazmış kim?
abi.
Gujudav. Ne olur gel yazmış. Benim adıma konuşmuş.
Gelmeyeceğim abi bak söyleme artık. Ya Cantu lütfen rica ederim.
Kanka hızlı gidecek.
Çok güzel be.
Oğlum kameraya eşek kadar kocaman koyuyormuşum eskiden ben ya.
Bence biraz videoda büyütüyorlardır brocum.
Bu kadar kocaman değil değil mi kameram normalde?
Yok. Bu kadar büyük hiçbir zaman değildi ya. Büyütüyorlar videoda görünsün diye.
Ya kanka ben XANTARES değilim ki. Az sayıda güzel vuruşum oluyor zaten. Öyle olunca da hoşuma gidiyor yani.
Büyütmüyor olabilirler bu kadar.
Benim çok var.
Haritayı kapattın. Haritayı kapatsın diyor.
Sağda.
Short'a dikkat.
Pit abi, Cantu abi. Sağda.
Helal.
Berk'ten savaş çığlığı geldi.
Hadi.
Önce bir şeyler yaparlar.
Tabii ya hakikaten çok öneririm size. Ben de bu şekilde yapıyorum.
Ne anlatayım acaba?
Karar vermeden önce 2 kere 31 çekerseniz duygulardan, hormonlardan arınıyor. Tamamen mantıklı, sağlıklı bir karar veriyorsunuz.
Doğru.
Ciddi söylüyorum, geyik değil bu.
Şaka değil bu.
Evet doğru, doğrudur bu.
Önemli bir ilgili bir karar veriyorsanız iş olabilir, aşk olabilir, ailevi bir mevzu olabilir. Her şey olabilir.
Peki uyguluyor musun bunu kanka? Hala
Evet. İki kere 31 çektiğinde hala sevgiline aşıksan, duygusal bir şeyler hissediyorsan, o an yükseksen gerçekten seviyorsun olabilir. Bilinçaltı bazen insanı kandırıyor ya. Komik bir şey değil yani bu.
Ben bu testi
Hakikaten Evrim de yapıyormuş bak. Var mı başka?
Doğru bir şey söylüyor çünkü arkadaşlar.
Bu harbiden şakasız faydalı bir şey arkadaşlar.
Konu 31 sıcı muhabbeti ama yani şöyle hormonlar çok etkiliyor.
Evet.
Sıfırlaman lazım abi bir yerde.
31 orada örnek yani hormonları resetlemen lazım. Kafanı boşaltman lazım aslında başka şeyleri boşaltmak yerine. Clear bir mind'la, açık bir zihinle böyle düşünüp değerlendiriyor olman lazım. Her konuda böyle.
Aynen abi. Mevlana kıskacını yapacaksın. Kararı vereceksin.
<laughs> Tövbe yarabbim, o ne bilmiyorum da.
<laughs> Ben de bilmiyorum kanka. Allah kahretsin ki bilmiyorum.
Niye kullanıyorsun o zaman oğlum?
<laughs> Kanka yayında çok geyiği dönüyor. Bilmiyorum. Ben araba yarışı oynarken bunlara konuşuluyor. Çok kötü kanka. Ben kontrolden çıktı oğlum. Bana bir yardım edin arkadaşlar.
Ben devam ediyorum.
Boşaldım ya, rahatladım ya.
Şunu artık.
Yok yok.
Evrim.
Güzelmiş bu buton.
Kafanı şunun önüne doğru getirir misin?
Diren ya.
Aa!
Oha! Double kill attım.
Oha!
Oha!
Bak ben de ölüyorum.
Oha! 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 Oha!
Teşekkürler Kardon.
Oha!
Gelen tepkilere olabildiğince nazik davranmaya çalışıyor. Ortaya da böyle samimi ve duygusal anlar çıkıyor.
Ben de böyleyim dışarıda hep ama genelde hep erkek oluyor böyle. Genelde güneşte terlemiş falan oluyorlar.
<laughs> Ha, buluşmalarda bizim anamız sikiliyor beyler. Yani onu bak direnler bir anlatsın size. Mesela GameX Gist. En az 2000 kişiyle öpüşüyorsun. Adam bir de amına koyayım uzun. 1.90. 16 yaşında 1.90. Koltuk altı benim ağzıma geliyor şöyle sarıldığında bana. Bir de fuarda gezmiş, terlemiş yani. 2 saat boyunca gezmiş.
Tabii abi, Bir de orada sıra mıra beklerken itiş kakış falan filan derken.
Of, oksijen yok.
biraz...
Ama hiç pişman değilim ya.
Tabii koronadan önce bak şimdi mesela onu bile özlüyoruz abi. Bak Terli merli şu an sarılsak keşke yani.
tabii vallahi özlüyorum ya. Arada konuşuyoruz evde. Her türlü yani.
Ya. Benim geleyim sarılayım ben sana.
Şimdi böyle atlayacaksın.
Kanka yok.
Ananı.
Gel gel devam et. Şortu doğru kursana.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim. Aha. Bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Upload.
Burada da derdim çok büyük. Yani upload kısılmış bak çamur gibi dikkat ediyorsanız görüntü zaten. Arttırırsa, yanlış arttırırsa yayın düşecek. Yayını düşürmeden nasıl arttıracağını anlatmak falan da çok kanser bir şey yani.
Onluk paketim var ama onun birin üzerine çıkmıyor şu an. Canlı yayın yapıyorum. Yani birin üzerinde bir yükleme olmuyor. Lütfen interneti koparmayın ama kontrol ederken olur mu?
Adam öldü amına.
İnterneti koparmayın.
Ses basıyorsun kadına, oradan kulaklığın mikrofonundan gitti kadına, ne sesler gitti.
Sevdiğim kız benden iğrendiğini öğrendim sevdiğim kızın. Hem de kilolarım yüzünden. Ben de o yüzden 20 kilo vermeye karar verdim. Şimdilik iyi gidiyorum. Attığın her mermi onun a**ına girsin. İyi yayınlar demiş.
Hayda.
Ama şu Berke bir iddia demiştim. O ne olmuş sor bakalım. İkinci vuruş olmadı ama senin her vuruşun bak. İkinci vuruş. Tamam Celil bir tane daha atıyorum sana, iyi izle. Çok net atıyorum ama bak şimdi. Ben
Celil de efsane bir isim ama çok görmüyorum artık.
bugün Var ya çok eğleneceksiniz. Çağrılan ekip de aynı bizim gibi. Birbirlerini böyle flameleyen, blameleyen, her şeyin serbest olduğu bir ekip yani. Şimdi 4v4, 5v5 kapışmaca olacak. O geldi aklıma.
Bugün harbiden mevzulu olur.
Böyle dediğimde güzel vuruş çıkıyor. İnşallah göt olmam Allah'ım.
Biraz sektör kapın kupasını koyabiliyor musun başlığa ya?
Aa koyayım abi hemen.
Güzel bir süslesen onu. Caps Lock açık yazdım ben Barzo gibi aceleyle.
Diyorum bak.
Basmıştım.
Vallahi basmıştım ya. Biliyordum oradan geleceğini.
Abi sen bir tanesin ya.
Vay be, Space Soldier stickerları basılıyor yere. Yakın beyler.
Normalde ıskalarım seni.
Sol.
Solda abi. Ananın amın senin.
Rush geldi, arkama atsana.
<laughs> Ne kadar içten sövmüşüm ya.
Ben bu videoyu beğenirim kardeşim. Ah, eski güzel günler be.
2018'de yüklenmiş video.
Bizim Discord'u ben bir kopyalayayım, atayım çağrılara. İnsanları davet et. Kopyala. Niye ben elimle yazmadım da şey yaptım ki öyle acaba?
.gg/unlost'un en nihayet.
Evet. Ekran paylaşımı durdu mu? Sizde vardı sanki. Yok muydu?
Durdu abi.
Ha tamam.
Durdu. Sen büyük ihtimalle o arayıcıyı kapattığın için. Bak çok güzel yaptım başlığı. Uf.
Bakayım ne yapmışsın. Çağrılar gelince full perm verin abi, ne var ne yok. Bizim odaya çekin olur mu modlarım?
Olur olur abi.
Babam da avokado tarifi veriyor WhatsApp'tan şu anda ya. Size avokadolu şey öğreteyim mi arkadaşlar? <clears throat> Çok güzel salata, bayılırsınız bak. Avokado salatası. Süzme.